Şimdi ANOVA yapacağız. ANOVA'nın cümlesine bakıyoruz. Bu ANOVA'nın soru cümlesi. Bakacağımız değişken öğretmenlerin mesleki iş doyumu. Peki ANOVA'da hangi gruba göre karşılaştırma yapacağız? Yani çünkü ANOVA karşılaştırma testidir. Yaşa göre yapacağız. Bu da bizim ANOVA'mızın karşılaştırma yapacağımız değişkeni. Yaşa göre. Ee, neden ANOVA yapıyoruz? Çünkü yaş kendi içinde yirmi beş, yirmi dokuz, otuz, otuz dokuz, kırk, kırk dokuz, elli, elli dokuz şeklinde beş alt gruba ayrılmış. Bu şekilde. üç ve üstü gruplarda ANOVA yapıyoruz. Eğer iki grup olsaydı, örneğin kırk yaş altı olanlar ve kırk yaş üstü olanlar diye ikiye ayırsaydık biz grubu, o zaman T testine bakacaktık. Şimdi bunu yaptık. Bir de e, verilerin analizi kısmına şöyle bir cümle yazıyoruz. Araştırmanın üçüncü alt problemi, öğretmenlerin mesleki iş doyumu yaşa göre farklılık göstermekte midir sorusunu ele almaktadır. üç ve daha fazla kategorili bir değişken için hangi testin yapılacağına karar vermek amacıyla önce normal dağılım, sonrasında ise homojenlik testi yapılmıştır. Şimdi önce normal dağılım, çünkü arkadaşlar, bir dakika, nerede bu bizim Miro? Miro kayboldu. Evet, burada. Çünkü daha önceden hatırlayalım. Nedensel karşılaştırma testlerinde parametrik testlerimiz var. ANOVA, yaş, kıdem gibi değişkenler bununla inceleniyor. Bir de parametrik olmayan değişkenler var. Kruskal-Wallis H testi. Hangi testi kullanacağınıza karar vermek için önce normal dağılım. Çünkü verilerimiz normal dağılıyorsa parametrik test yaparız. Normal dağılmıyorsa parametrik olmayan non-parametrik testler yaparız. Bu birinci unsur. İkincisi ise homojenlik testi. Eğer veriler homojen dağılıyorsa, yani grup içinde bir homojenlik varsa, örneğin yirmi beş yirmi dokuz yaş grubu var. O içindeki insanların cevapları homojen dağılıyorsa o zaman ANOVA yapıyoruz. Eğer dağılmıyorsa Welch ANOVA yapıyoruz. Ona göre de post hoc testimizi seçiyoruz. Eğer normal dağılım varsa post hoc'ta Tukey, normal dağılım yoksa diğerini seçiyoruz.
E, T-testine göre biraz komplekstir. O yüzden ilk yapacağınız zamanlarda muhtemelen kendinize bir akış diyagramı, flow diyagram, oradan hemen tık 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 yapabiliriz. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce ne yapıyoruz?
Normal.
Jamovi'mizi açıyoruz.
Tabii, ben kur.
Önce Jamovi'yi açıyoruz arkadaşlar. Jamovi açmadan hemen buradan hamburger dilimlerinden open diyoruz. Buradan browse deyip bizim Talis ders datasını kullanıyoruz. Aç diyoruz ve açılıyor. Bunu tam ekran yapalım. Şimdi kullanacağımız ilk değişken sorumuzda da yer aldığı gibi öğretmenlerin mesleki iş doyumu. Hemen bakalım. Analyze kısmından faktör seçeneğinden Reliability Analyze'dan arkadaşlar hem güvenilirliğini ölçeceğiz hem de Save'den toplam, yani ortalama skor üreteceğiz. Değişkenlerimiz burada. Bu değişkenlerden mesleki iş doyumunu seçiyoruz. bir, iki, üç, dört madde. Bunu sağ tarafa atıyoruz. Şimdi diyor ki bu scale Cronbach alfa değeri e, eksi sıfır nokta dokuz yüz otuz. Mesleki iş doyumu bir ve mesleki iş doyumu iki negatif korelasyonlanmış. Büyük ihtimalle bir ve iki ters madde. Biz reverse scale items'e geliyoruz. Biri buraya atıyorum. Biri ikiye atıyorum. Bunlar ters kodlanmış. Gördüğünüz gibi eksi değerimiz kalktı ortadan. Hem de sıfır nokta sekiz yüz diye Cronbach alfa sıfır nokta yediden büyük olduğu için güvenilir bir ölçek olduğunu söyleyebiliriz. Burada Cronbach alfa'ya göre baktık. Bir de McDonald's'ın omega'sı var. Ona göre de hesaplayabilirsiniz. Birbirine yakın skorlar verir. Kimisi omega'yı kullanır, kimisi Cronbach alfa'yı kullanır. Siz hangisini kullanacağınıza kendiniz karar vereceksiniz. Mean skora bakıyoruz. iki nokta sıfır sekiz. Ee, bu biraz düşük geldi bana. Ne diyorsunuz? Mesleki iş doyumu olarak dört üzerinden iki. Orta düzeyde bir iş doyumu var mesleki açıdan. Standart sapmaya da baktığımızda sıfır nokta altı yüz doksan dört. Bu da homojenlik aslında var gibi bu ortalama dağılımı açısından diyebilirsiniz. Ee, şimdi hemen buradan mean score diyoruz ve kendisi otomatikmen variable'ımızı oluşturdu. Burada tıklayalım iki defa. Mean score mesleki iş doyumu yazdı.
Yaşı da buraya atıyorum. Şu variable across rows daha detay olduğu için e, güzel bir sonuç veriyor. Çarpı distribution sıfır büyük, büyük geldi. En küçük değerini aldım. İşte sıfır seksen altı.
ANOVA'yı seçtim. Tablom geliyor. Şimdi iş doyumunu en aşağıya atmış. Bu dependent variable kısmına atıyorum bunu. Grup değişkenimiz yaşı da buraya atıyorum arkadaşlar. Evet. Ee, aynen numerik olması gerekiyor.
Onun şeyini değiştirecek.
O zaman variable'a gelelim. Hemen böyle bir hata verdiğinde yaşa tıklıyorsunuz. Çift. Sadece measure type kısmına muhtemelen şuradan hata veriyor. Ordinal yerine nominal yapıyorsunuz arkadaşlar. O zaman düzeldi. Tekrar buraya tıklayalım. Geldik. Evet. Şimdi one way ANOVA'yı yaptık. Bir de homogeneity assumption check'ten homogeneity testi yapıyoruz. Homogeneity testimiz e, P küçüktür sıfır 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 bir. Yani homojen dağılmıyor. sıfır virgül sıfır beşten küçük olan P değeri homojen dağılmıyor demektir arkadaşlar. O yüzden e, zaten burada işaretli geliyor bu. Don't, don't assume equal, yani Welch ANOVA yap diyor. Zaten burada Welch ANOVA yapıyoruz. Welch ANOVA'ya bakıyoruz. Meşteki iş doyumu. Şu P değeri bizim için önemli. Eğer P değeri burada şu tabloda sıfır virgül sıfır beşten küçükse o zaman fark var demektir bu. Okey. Küçük mü?
Evet.
Nokta sıfır beşten daha küçük bir değer burası. O zaman fark var demektir. Peki fark acaba hangi değişkenler arasında? Şöyle descriptive table'da açalım bir yandan dursun. Bu bize descriptive table şunu verir. Meşteki iş doyumu mesela yirmi beş yaşın altında olanlar için, öğretmenler için ortalama bir nokta doksan dörtmüş. yirmi beş yirmi dokuz yaş arasında olanlar için ikiymiş. otuz otuz dokuz yaş arasında olanlar için iki nokta on üçmüş. Bu şekilde devam ediyor. Post hoc testini yapıyoruz.
Post hoc testinden şu varyansımız sıfır virgül sıfır beşin altında olduğu için P değerimiz Games Howell'ı seçeceğiz. Eğer P değeri sıfır virgül sıfır beşten büyük olsaydı Tukey testini seçecektik. Hemen zaten post hoc testini bize veriyor. Buradan ee, şöyle flag yapalım, daha anlamlı olsun. Yani üstünde yıldız gördüğünüz e, değerlerin arasında fark var demektir. Bu ne demek bu? Şöyle. Hemen bakıyoruz. İlk satırda yok. İkinci satıra bakalım. Mean difference kısmına. Şurada bakın bir flag var. Yani yıldız var. Üç tane. Bu şu demek. Eksi burada olduğu için bu düşük demektir. Çünkü ilk bundan çıkarılıyor. Bu şu demek. Eksi olduğu için şurada şurası büyük. otuz otuz dokuz yaş arasında olan öğretmenlerin mesleki iş doyumu yirmi beş yirmi dokuz yaş arasında olan öğretmenlere göre daha yüksek. Tamam. otuz dokuz yaş olan iki on üçmüş bunun ortalaması. yirmi beş altındakiler bir doksan dörtmüş. Burada ortalama olarak bayağı bir fark var. Ee, başka mesela kırk kırk dokuz yaş arasında olanların da ortalaması gene yirmi beş yirmi dokuzdan fazlaymış. Ee, şurada enteresan bir şey var. Burada eksi yok. O yüzden burası büyük. otuz otuz dokuz yaş arasında olanların mesleki iş doyumu da elli elli dokuza göre yüksekmiş. Yani öğretmenler mesleğe başlıyor. yirmi beş yaş altında olanların tabii sıkıntı yok. Okey. Ee, ama yirmi beş yirmi dokuza geldiklerinde bir iş doyumlarında düşüş olabiliyor. Sonra otuz otuz dokuzda tekrar yükseliyor bu iş doyumu. Sonra ellilerde tekrar düşüyor. Bunu böyle yorumlayabiliriz aslında mantık olarak. Niye böyle? Bunu da tartışmalı yapacağız. Şimdi gelelim ANOVA tablosu yapmaya. Şunu alayım ben şöyle. Hmm. Tablo üç. Atayım.
Tablo üç. Öğretmenlerin mesleğe ilişkin iş doyumlarının yaşa göre karşılaştırılması diyeceğiz. Kategorimiz, şuradan şeyi açayım, kılavuz çizgilerini daha iyi görünsün. Kaç kategorimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kategorimiz var. iki, ekle altına satır, üç. Şunu eklemesi lazım normalde, eklemedim. Ekle, altına satır, iki, dört, beş oldu. Bir tane daha ekleyelim. Evet, altı. Ee, şurayı birleştirelim şöyle. Mesleğe yönelik iş doyumu. Bunu şöyle ters çevireyim, daha akıllı olsun. Nasıl?
Tabloda bir aralık kullanmıyor muyuz hocam? Gene bir buçuk mu?
Şu mu?
Genel olarak tablo işleri. Bir aralık bir değil mi?
Evet, bir kullanacağız. Hemen şöyle giriş yapalım. Heh, şuradan bir seçelim, daha şey olsun. yirmi beş yaşın altında kategori yirmi beş yaşın altı. Açalım birazcık da. Satır aşağı inmesin, daha güzel görünür. yirmi beş ile yirmi dokuz yaş. otuz ile otuz dokuz yaş. kırk ile kırk dokuz yaş. elli ile elli dokuz yaş. altmış ve üzeri. Neyi alalım arkadaşlar şuradan? Hatta şunu kopyalayayım ben. Kopyalayayım. Şöyle yapıştırayım. Buradan alayım şöyle direkt neyi. Buradan mean de alayım. Buradan standart deviation alayım arkadaşlar. Standart sapma bu. Bir yaşın üstüne gelip şu biçim boyu açısından yaptığımda şöyle hepsini taradığımda direkt biçimi koruyor. Şimdi T-test yerine burada ne var arkadaşlar? F testi. Pardon şu. F.
F testi. Bu P değeri gene aynı. Bu P'yi italik yapalım çünkü böyle istatistik daha şık görünüyor. Ee, şunları birleştireyim. Hücreleri birleştir. Bu ortada olsun. Şöyle. Bunu da birleştireyim. Ortada olsun. Bunu da birleştireyim. Ortada olsun. Şimdi F testi kaçmış? yedi nokta on sekiz. yedi virgül on sekiz. Burada virgül kullanıyoruz çünkü Türkçe yazdığımız için. Normalde bu İngilizce nokta kullanılıyor bunlarda. Ve P değeri sıfır virgül bir bir bir. sıfır virgül sıfır sıfır bir. Hatta ondan bile küçük, o zaman sıfır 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 yapalım bunu. Burası anlamlı olduğu için arkadaşlar buraya yıldız koyalım. Şimdi başka ne yapacağız? Ha, bir de şu. Ee, post hoc. Yani etki büyüklüğü yerine buraya fark testi yazalım. Fark yazalım da. Farkı hangisiyle bulduk? James Howell. James Howell'la bulduk. Onu da yazdık buraya. Şimdi hangi gruplar arasında fark var? Bakalım. yirmi beş yirmi dokuz ile, hatta şöyle diyelim şuraya A diyelim. Yani de öyle yapıyoruz. Daha güzel oluyor. Ve B diyelim. Ve C diyelim. D diyelim. Ve E, E diyelim. Ve da F diyelim. Şöyle bir yöntem arkadaşlar. Şimdi yirmi beş yirmi dokuz otuz otuz dokuz. Yani otuz dokuz C C büyüktür B'den. Okey. Fark testi yaptık ve C'nin B'den büyük olduğunu gördük. Çünkü karşılaştırıyoruz. Yaşa göre karşılaştırma diyoruz. Başka ne var? Şu mesela. Ee, kırk kırk dokuz da yirmi beş yirmi dokuzdan üstünmüş. O zaman şu D D büyüktür. Boşluk koyalım. B'den. Sonrasında şu var. C büyüktür E'den. Ve şurada bir tane var. D de büyüktür E'den.
Tablo üçe göre öğretmenlerin mesleki iş doyumu, iş, mesleki iş, iş doyumlarının yaşa göre farklılaştığı görülmektedir. Çünkü P eşittir arkadaşlar yedi virgül on sekiz, P küçüktür sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bu kapsamda Games Howell testi, bu kapsamda yapılan ya da bu doğrultuda yapılan diyelim. Howell testi. Ee, şunu diyebilirsiniz. C büyüktür B. otuz otuz dokuz yaş arasındaki öğretmenlerin iş doyum, mesleki iş doyumlarının, bunu da alayım. Yani bunları böyle yazıyoruz. Parantez içinde. Kaçmış bu? iki. Ha, şunları çevireceksiniz hep arkadaşlar. iki, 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 iki virgül on üç İş doyumlarının yirmi, yirmi beş ile yirmi dokuz yaş arasındakilere göre daha yüksek olduğu olduğunu göstermiştir. Şekilde yazalım. Bunu da yazalım. Kaçmış bu? iki.
Şurada bir eksiklik yaptım bakalım. Tablo İstatistiksel açıdan farklılaştı görünmektedir gibi bir şey yazabilirsiniz. Bunu biçim boyayıcısından arkadaşlar şöyle boyayalım. Hı. Evet. Şöyle istatistik terimler italik yazılır arkadaşlar. O zaman bunları böyle daha italik yazsanız iyi olur. X yazılmaz, P yazılır. Görülmüştür. Yine deyip buradan diğerlerini yazabilirsiniz. Çünkü şunları da yazmak gerekiyor. Yine e, elli pardon kırk yaş, kırk kırk dokuz yaş ya da benzer şekilde şöyle böyle yazarsınız. Ee, tablonun yorumlanması bu. Tablo bu. Burada bir şey unuttuk mu? Ha, şunu yapmadık. Araştırmanın üçüncü alt problemi neydi? Şu. Üçüncü alt problemi şu, hemen yapalım. Şeklindedir. Bu kapsamda yapılan ANOVA. Ama nasıl ANOVA? Arkadaşlar Welch sonucu tablodaki yer almaktadır. Şunu da alıyorum buradan yine. Verilerin analizi kısmında unutmayalım. Normalde gösterdiği anlaşılmıştır. Buna karşın yapılan homojenlik testinin e, anlamlı testinin ise testi ise verilerin homojen ya da varyansların eşit olmadığını göstermiştir. Bu doğrultuda Welch Yapılmıştır. Yine ikili karşılaştırma karşılaştırmalarda ise araştırmalar ise diyelim. İkili karşılaştırmalar ise testi ile incelenmiştir. Bitti. Hadi.